Herkese merhaba. Profesyonel günah çıkarma hizmetlerimize devam ediyoruz. Gayet güzel terliğimiz de ayağımızda. Günah analizi yapıyoruz. Tüm Türkiye'ye günah çıkarttıracağız. Onlar ben günah çıkartıyorum zannediyorlar ama kendilerine ben günah çıkarttırıyorum. O yüzden tüm Türkiye'yi de Christian yapacağız. Jesus'ın yardımıyla. Evet, yine benim çilingirci şizofren evime dün girmiş. Evime kurduğum bu bir tuzağının yeri değişmiş yine. Ve yemeğime de şu taşı koymuş. Daha önce de yaptı bunu. Bir kez daha taş koydu. Ondan sonra bu korkuyla yaşamak, korkunçlu oyun oynuyoruz diyor ya bu Musevi piyoncuk. Kendisi öyle yaşıyor ya, beni de öyle yaşatacakmış galiba. Bu Tenzile teyzesinin ruhuyla birlikte. Ondan sonra bu Maltepeliler de bilir yani bu korkunçlu oyun oynamak falan. Bunu Halit Demir'in oğlu, polis oğlu benimle kavga ediyor. Bana hakaret ediyor, tehditler savuruyor. Bu yanında da bir tane Mardinli körpe bir şey var, kız var. Ondan sonra böyle dişini kurcalıyor benle şey yaparken, kavga ederken. Tehdit ediyor, üzerime yürüyor falan, darp etmeye çalışıyor. Ederken de böyle yapıyor. Mesaj veriyor, subliminal, gözdağı veriyor. İki oldu, evime giriyor, bu taşı koyuyor ki ondan sonra da haberleri basıyor, Google haberliğe atıyor. İşte yemekhanede yemek yiyordu, dişi kırıldı, taş çıktı. Şöyle oldu, böyle oldu. Ben bu bizim Musevi piyonu dişçiye gönderdim. Bu onun karın ağrısı. Ondan sonra dişçiye gönderdim. Gitmedi. Yok bilmem pandemi var, şu var, bu var dedi. Ondan sonra bir diş fırçası var mübarek 5 senelik. O yüzden şimdi onun kuyruk acısını çıkarmaya çalışıyor. Bu Erma Seval'in fotoğraf arattırma böyle dediği gibi 9 koldan bunu aklamaya çalışıyorlar. Operasyon çekiyorlar. Bu da tarla taşı değil. Normal tarla taşı olsa şey olur. Daha farklı olur. Doğal bir taş da değil. Beton kırığı. Aşağıda gürün pompa var, betoncu. Al sana beton dermişçesine. Evime herhalde onların evinden giriyorlar. Özel kiracılara veriyorlar. 2-3 aylık. Ondan sonra bu suç örgütleri yapıyormuş ya, hani ergenleri getiriyorlarmış doğudan, işte suça alet edip oturtup evlerde, ondan sonra da gönderiyorlarmış ya. Aynı bu Suri taşeronların mantığı. Bir tane de böyle kucağı bir kucak sakallı bir tane bir Surileri var. Yukarıda da Suri Taşeron'la birlikte çalışan tipleri var. İkisi de numune yani seçilmiş, özenle seçilmiş. Gece sabaha kadar uyumuyorlar, işe gitmiyorlar. Ama nasılsa bir şeylerini, hayatlarını geçindiriyorlar, kazanıyorlar. Nasıl kazanıyorlar bilmiyorum. Hepsi oyuncu bunların. Hepsi e-sports yapıyor büyük ihtimal. <laughs> Ondan sonra şey böyle her şey çok güzel olacak diyorlar. Ondan sonra altını çıkarıyorsun. Bakıyorsun, altını kaldırıyorsun. Ergen zorba çıkıyor. Bunların bir de şey LGBTQ üyeleri vardı. Böyle <laughs> boğaz içinde bize bağırdı. Bize homofobik dedi. <laughs> Bu müjdelocuk gibi minik kedicik, köfte hor kedicik. Şimdi köfte horları da anlatacağım, köfteyi de anlatacağım. Böyle giriyor evine, ondan sonra bu minnoşlar beton parçası koyuyor. Aşağıdan mı giriyor, nereden giriyorsa merdiven mi koyuyor? Yoksa boyacı, iki tane boyacı <laughs> eleman getirdiler. Bahtiyar gibi suçları yapıp yapıp onların üstüne mi atıyorlar, ne yapıyorlar? Belli değil. Gene girmiş evime, bu taşı koymuş, dişçi şeyi çekiyor, operasyonu çekiyor. Benim bu dişime bir operasyon yapıldı. İnci diye bir doktor 182 çeteleri veriyor. Ondan sonra ben gidiyorum kadına. Bir zaten koltuğa oturdum. Kadın tedaviyi yapacak doktor. Ondan sonra vay şöyle de bu ülke böyle de şöyle de bütün hekimler gidiyor. Hekim de kalmadı. Şöyle de böyle de bu şartlarda çalışıyoruz. Şunu istedim vermediler, bunu istedim almadılar diye şey yaptı. Bir ton nutuk attı ama barut fıçısı gibi. Onda benim dişime vurdu. Hanımefendi bir dolgu yaptı. Dolgu malzemesini o kadar çok doldurmuş ki dibe doğru dişi hem çok deliyor, kökünden akıyor, taşma gerçekleşiyor. Taşmayla ondan sonra apse yapmaya başladı. Kanal tedavisi %50 başarılıdır. İşte olmaya da bilir, olabilir. Siz bunu bilerek oturdunuz diyor sorsan. Ondan sonra bu dedim yani ikinci bir doktora gittim, üçüncü bir doktora gittim. Baktım hani dişimde şey var, apse var, sivilce gibi, bu nedir diye bir gideyim dedim. Ondan sonra da filmi çekince gördük ki orada taşma yapmış. Dedim yani bunu yapan da bir de güya tecrübeli bir doktordu dedim. Hani stajyer bile değildi ki dedim. Ondan sonra keşke dedim sen de gitseydin be doktor dedim. Yani bu yaptığı tedaviden sonra. Bu Esencan'a bir tane Ali doktor getirmişler. Her yerde Ali savcı bulup ondan sonra konu komşuya Ali Ali diye çocuklarına melettikleri gibi.
Ondan sonra orada da bir tane bir Ali bulmuşlar. Ali de dişimi onardı. Apsesi geçmedi ama bu sefer de Ali de şu cımbızın, şu çentiğinin şu şeyi kadar, şu büyüklükte bir çentik attı. İki, hem alttaki diş etime hem de üstteki diş etime iğne yapıyorum bahanesine. Böyle çentik attı, kavlattı, attı benim dişimi, kesti, kesi attı dişimi. O da öyle yani tamir ederim dişini ama böyle ederim dermişçesine bir de oradan bir güzel Doktor Ali şeyi yedik. Zaten Esencan'ın bu ikinci numarasıydı. Bu İBB ofis, istihdam ofisinde gittim, bana hani bir elinizde uygun bir şey var mı? Esencan'a gittim, hasta tercümanı olacağım. Arkam sıra telefon açtırıyor bu İBB Ekrem'in elemanları, merdivenden merdivenden diyor. Ben diyor KPSS ile girdim diyor. Belediyeye kim KPSS ile giriyor? Hepsi torpil. Beni kekliyorlar, numara çeviriyorlar. Bir gün gidiyorum ilaççı veriyor. Bir gün gidiyorum başka bir şey veriyor. Bunların tamamını bu yapışkancı dediğiyle birlikte benim 3 tane Facebook paylaşımına yazdığım kelimeyi bana yutturmaya çalışıyor. Şimdi de hackerlar diyor ki ağzından ne çıkarsa diyor sana onu yaşatırız diye bana tehdit savuruyor. Bir tane de gruba yazdım. Kulağım dedim kepçe gibi dedim. Hemen bir tane yapay zekalı deep fake'li şey bulmuş. Kepçe kulak bir reklam bulmuş. Lidi güya ki kredi veriyor bana. Böyle dişçi şeyleri de böyle, onu dedi işe almayın dediler. Esencan'a gittim. Ondan sonra bir de Fenerbahçeli bir hastaneleri var. Beylikdüzü'nde Medikal mi Medikana mı bir şey bir şey. Oraya da ayrı bir operasyon çektiler. Ondan sonra iş görüşmesi yapar gibi yapıyor. Senin bir de böyle tahrik edecek bir şey sorduruyor, soru sorduruyor. Ondan sonra da diyor ki aa işte bu ruh hastası. Bunun psikolojisi bozuk dedirtiyor ondan sonra da bu Aliler tayfası. Bütün Aliler el ele, Güler'in Ali'si, yok bilmem yumrukçu damat derken el ele böyle bir diş operasyonu görüyorum. Şimdi <laughs> diş operasyonu böyle, bu Ekrem Efendi'nin bir de köfte operasyonu var. Bu köfte operasyonunu da anlatacağım ama diğer videoda anlatacağım. Takipte kalın, günah çıkarma seansları. Görüşürüz.